Demirin bu şekilde kızması lazım. Eğer bu şekilde kızarsa demirde 2 atom gücü var. Ondan sonra suda şokladığımız zaman suyla beraber 3 atom gücü oluyor. Biz bu sudan istifade ettiğimiz zaman biz de güçlenmiş oluyoruz. Vücut hastalıktan korunmuş oluyor. Bu şekilde şoklama yapıyoruz. Su fokurdaması bitene kadar demiri sudan çıkarmayacağız. Evet, demirimizin şoklanması bitti. Ondan sonra demiri sudan çıkartabiliyoruz. Sonrasında da hafif kaynamaya başlayacağı zaman suyun miktarına göre de günlük sakızı koyuyoruz.